Hepinize selamlar, merhabalar. Azide Hobi'ye hoş geldiniz. Dünyanın en kolay ekmeğini yapacağız. Hazırlanın. Öncelikle bu kabı şöyle bir ayarlayın. İki tane böyle bir kabınız olsun. Oranları yazıyorum. beş yüz gram un, bir yemek kaşığı bal, üç. Aslında biliyor musunuz beş gram diyorum ama üç beş gram yeterli oluyor. Ama en önemlisi kıvam sıvı olacak. Kaba öncelikle unu koyuyoruz. Sonra bu mayalar standart kırk iki gram. Bunun beşte birini kullanın. Ben dörtte bir kullandım ama daha az kullanın. Daha uzun bekleme süresi. Buzdolabında mayalandıracağız. Bunu koyuyoruz, ufalıyoruz. Onu ufaladıktan sonra içerisine bal ekliyoruz. Maya girdi, bal girdi ve şimdi su ekliyoruz. Kıvam cıvık olacak. Yani kulak memesi yumuşaklığında değil, hayır, sert. iki tatlı kaşığı da tuz koyuyoruz. Hiç el değmeden bunu tahta bir kaşıkla iyice karıştırın. Sonra güzel bir kıvam olunca, ben bazen daha koyu da yapıyorum, haberiniz olsun. Farklı farklı oluyor. Kapağını kapatıyoruz, buzdolabında mayalanacak. En az beş saatle on beş saat ya da on altı on yedi saate kadar soğuk mayalandırma yapılıyor. Bu soğuk mayalama gaz yapmıyor, şişkinlik yapmıyor. O yüzden gerçekten çok iyi. Sonra hiç bekleme süresi olmadan porsiyonlara bölüyorsunuz. Hamuru buzdolabından direkt çıkarttıktan sonra zarf şeklini veriyorsunuz. Köşeleri birleştiriyorsunuz. Fırına atıyorsunuz ve fırının alt tabanına bir fincan suyu pat diye atıyorsunuz. Buhar yapıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. iki yüz yirmi iki yüz elli derece arasında yirmi yirmi beş dakikada böyle mis gibi ekmekler çıkıyor. Bekleme süresi sadece buzdolabında, akşamdan yapın, sabah böyle çiyalı da yaptık, çekirdekli de yaptık. İnanın muhteşem ekmekler oluyor. Fırında yirmi dakikada ekmek masanızda.